Evet arkadaşlar, bugün modlu Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir dakika. Şunu ayarlayayım. Böyle yapıyorum çünkü tam ekran yapınca farem kayboluyor. Orada söyleyeyim. Birinci bölümde gittiğimiz yere geri gidip ikinci bölümde totemleri beş tane yapmıştık. Bakalım bugün kaça katlayabileceğiz. Şöyle bir end gemim diyelim. Orayı ha ışınlanalım. Bu gemiyi ben sahiplendim bu arada arkadaşlar. Şöyle arama oluyor. Olmuş. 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 Bir burası dolu. Şurada ne var? İyileştirme iksiri. Ne koyabiliriz? Şu end taşını koy. Zümrüt al. Hmm. Bunu koy. Koy zümrütü. Al ikisine. Bir de diğer iyileşme. Tamamdır. Envanter dolu ki. Neyse. En son totemleri katlıyorduk. Bakalım. Şu an bu End City'yi bırakmak zorundayım. Evet. Çok uzaklaşabilirim. Ama yeri biliyorum. Böyle yazıyordu herhalde. Büyükse yani. Bunlar bu ne? Hiç görmedim. Ha, kaktüs. Tamam. Şöyle geçelim.
Burada ne var ya? Aha, ev. Ev değil, evler. Giriş, giriş, giriş. Girişi burada. Bakalım. E ne? İçeride sandık yok mu? Bak, İlla ki sandık vardır. İlla ki. Aha, üst kat. Evet. Aternium. Benim boş şalkırım vardı ya. Çantada mı kaldı? Ay, en son. Ender chest'te kalmış. Aç bunu. Şunları al. Şuraya birkaç şey boşaltayım. Şu an bunlarla işimiz yok. Bu. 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 Bir bunu koy. Sen bununla. Sen de bununla. Kredi. Dur, bunu koymadan. Kır şimdi bunu. Kılıç burada. Bakalım diğer eve. Bugün yeni yeni şeyler görüyoruz. Aa, bu neymiş? Kehribar. Bu ne ya? Ne bırakabiliriz? Bekle. Ender chest. Bunu koy, bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Kırılmazlık onarım. Koy, koy, koy. Bunu da koy. Tamam. Ay, yanlışlıkla kırıyorum. End sandığı gidiyordu. Ender sandığı gidiyordu.
Bunu yayınladığım zaman orada canlı yayın gelecek. O da tabii ki dördüncü bölüm canlı yayın. Ay yanlış kazmayı kullanıyordum. Okey. Bu da son. Kır. İçeriden ne geliyor? Aa, şu an chest yapıp ay şey yapabiliyorum. Unuttum ya. Neyse, kır sandığı. Yol taşı. Sağ olsun bu da. Nerede? Hah. Endgame'im. Tamam. Ah, hemen aşağı in. Şuradan şalkır çıktı. Al onu. Okey, bu kadar. Bunu koy. Bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bunu koy. Al bunu. Kır. Ve yukarı çık. Baba. Bu. Kazma elime aldım. sekiz yüz üç metre gitmişiz. Veya kilometre. Bilmiyorum. Ne kadar. yedi dakika sonra video bitiyor. Bayağı süre tutuyorum. Burası neymiş? Çakma bataklık mı? Meteor bu ya. Aa, Enderman'a baktık. Ne, bir dakika bir dakika bir dakika.
Böyle seslerin neden geldiğini bu arada bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Kızılabiliyor herhalde. Evet. Ha, kristal bu. Okey. Oh. Yeni bir şey. Hemen. Ç Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Bir totem daha. Çok güzel. Aa, iki totem. Bunu koy. Bunu al. Bunu koy. Bunu al. Koy. Bunu koy. Al bunu. Al bunu. Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Bu statistik yok. Okey. Güzel totem bulduk. Çok güzel. on tane falan olmuştur ya. Bu. Bir de bu. Bu totemlerin şu anlık ne işe yaradığını bilmiyorum. Öyle topluyoruz ama güzel bir şey olması gerekiyor yani. O kadar da kolay bulunmuyor çünkü. O ne? O ne? O ne? O ne? Abi çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bizim asıl aradığımız şey bu. Asıl aradığımız şey bu. Asıl aradığımız şey burası ya. Hemen. Ouch. Yapma be. Öldü.
Kırdım. Hadi eski, istediğin kadar at. Öldüm sana. Hadi. İstikbal gölde. Ah, göktedir. Onu zaten almıştık. Bıçak var. Bıçak var. Al şu bunu. Koy bunu. Şaka maka çok güzel. İlerliyoruz. Tamam dur. Bu burada dur. Gaz gözyaşı ve bir tane daha totem. Al. Lootlar çok güzel. Ender chest. Bir tane daha. Oh, güzel. İki tane daha totem. Şu an on bir tane falan olmuştur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane totemimiz var. Tamam. Burayı da kaydedelim. yirmi iki. Bir dakika kaldı. Sonra bunu yayınlayacağım. Dursun. Lan tam öldürdüm. Ah öldüm. Oha, nereden atıyor? Nereden atıyor? Dojluyorum ki, dojluyorum ki. Ben asla ölmem bu seride. Ulan tam öldürdüm. Atsın bir tane yerine, yerini direkt belli ediyor. Aha. Mal yerini belli etti ki.
Ne fantomlar mı? Bir dakika bir dakika. Biz bunu hesaba katmadık. Fantomlar buraya da gelebiliyormuş. Ölebilirim. Canım az. Hemen yapalım. Bu arada Minecraft'ta en çok sizi heyecan ve stres öldürüyor. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Hem şey vuruyor hem de fantomlar. Çok sıkıntı. İlk saat. Tamam öldüler öldüler. Kendi sonlarını getirdiler. Oh wow wow. Bunlar ne bunlar ne bunlar ne? Bir dakika, benim elimdekileri al alabiliyorlar. Gel. Gel. Kendi sonları ki bunlar. Kendi sonları. Aa. Bir dakika. Neyim kırıldı? Bir dakika. Bir dakika. Abi. Bekle. Geç yaratıcıya. Buranın içinde bir şey var.
Hayatta kalmaya geçiyorum. Olmadığına zırhı alıyorum. Direkt doğmaya başlıyorlar. Okey, okey ben anladım. Bak. Bir tane daha ganimet yeri vardı. F üç ne? Aman. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizi canlı yayına bekliyorum. Hadi.